Ali Akın'la ilgili ne düşünüyorsun? Adamı nasıldır? Ben ilk Müslüman olduğum zamanlarda baktım bu spiritüalizm ve tasavvufun bağını fark ettim. Tasavvufun ne mal olduğunu o zamanlar zaten anladım. Fakat bu konunun üstünde yazıp çizmedim uzun yıllar boyu. Çünkü önemsemedim meseleyi. Tasavvuf nedir ki falan diye. Ben de tasavvufu iki semazen bir ebru, çiçek böcek şeylerden ibaret zannederdim. Ya yanlışsa da yanlış, bana nedir? Ali Akın'ı dinleyince ben bu tarikatların ne mal olduğunu anladım. Tasavvufun ne mal olduğunu anladım. İşin önemini anlatan, öğreten adam bana Ali Akın oldu. Kesinlikle de dinleyin, çok tavsiye ederim. Ali Akın'ın ben, e, ben benim tasavvuf blog yazısıydı o. Sonradan kitap haline getirdim. Epey bir yayın evi dolaştım ben, kabul etmediler. Yani o kadar Mevlana'ya şuna buna tankla tüfekle saldırıyorsun. Yayın evi ararken ben Ali Akın'ı aradım. Dedim böyle böyle ben de işte tasavvuf hakkında bir kitap yazıyorum. Bana e, <laughs> bir yayın evi önerir misiniz? Adam dedi ki ben daha kendi kitaplarımı basamıyorum. Bir de sana yayın evi mi bulacağım? <laughs> On numara adamdır. Bir de sevimli de bir adam, anladın mı? Sevimli. Hani yüzüne küfretse gülesin gelir. Üzülmez alınmazsın. Öyle sevimli de bir adam. Canlı yayında falan arada geğirir, tesbih çeker. <laughs> Allah razı olsun kendisinden.